Düşe kalka muhabbetimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yandım.
Evet. Hep yanıyoruz zaten.
Allah yakmasın diyelim. Öteki dünyada yakmasın en azından. Hiç hasta oldun mu?
Ben mi?
Heh.
Sen olmadınsa ben de olmadım.
Ben oldum. Gani bir sürü.
<laughs> Yani.
Ben onu soracağım. Niye hasta oluyoruz biz? Niye Allah hasta ediyor bizi? Nasılcık? Ya her şeyine bir hikmet buluyorum. Buna da niye hasta ediyor bizi? Bu ne?
Etmesin mi yani?
Etmesin abi. Yani gelmişiz şu dünyada imtihan falan tamam ama bir yandan da hastalıklar falan öyle değil mi? Yani
Sen babasın değil mi?
evet babayım. Küçük bir evladım var. Bir buçuk yaşında bir kızım var.
Çocuğun her istediğini veriyorsun.
Yok dur öyle etmiyoruz şimdi tabii. Yani şu anda hani küçük olduğu için her şeyi tanıyor manıyor falan ama büyüyünce her istediğini vermem elbette ki.
Niye vermiyorsun? Ver.
Babalığımı mı sorguluyorsun? Vermem abi. Yani şöyle e, her istediğini verirsem ayarı bozulur diye hani e, terbiyesine sıkıntı gelir diye vermeyebiliyorum. Vermeyebileceğim daha doğrusu.
Yani senin gücün yeter, yettiği halde vermeyebilirsin değil mi?
Evet öyle denebilir. Yetmediği de olur ama ben kulum sonuçta, insanım. Ama evet yettiği halde vermediğim olabilir. Neye yarayacaksa hadi bakalım.
Allah da yettiği halde vermiyor.
Ha işte niye vermiyor diyorum. Hani o Allah zaten bana ist...
Sen niye vermiyorsan o da onun için vermiyor.
Dur şimdi.
<laughs> Değil mi yani?
Şımarırım diye mi yani? Şımarmam ki. Vallahi ben şımar...
<laughs> Sen çocuğun niye vermiyorsun çocuğuna? Bir onu düşünelim bakalım.
Düşünelim çocuğuma niye her zaman her istediğini vermiyor. Şımarır. Terbiyesi bozulur yani. Ha bir dakika. Hastalıktan örnek verme o zaman. Başka bir şeyden ver.
Hastalıktan örnek vermem değil.
Her istediği dediğin yani şöyle anladım.
Bazen sıkıntının içine girmesini de istersin. Sıkıntı çekmesini istersin.
Ya para pul istiyor, harçlık istiyor mesela.
Aha.
Neden harçlık al sana on milyar harçlık demiyorsun da işte haftalık haftalık veriyorsun falan diyorsun.
Hı hı.
Paranın kıymetini bilsin diye.
Hı hı. O da senin mesela nimetin kıymetini bilsin diye belki. Sıhhatin kıymetini bilsin diye.
Hmm.
Veya sıhhatin anlaşılsın diye vermiyordur.
Dur onu anlamadım. Kıymeti bil, anladım da ne demek anlaşılsın?
Yani e, düşün ki sürekli veriyorsun çocuğuna. Çocuk hmm, yokluğun kıymetini bilmediği için aslında varlığın da kıymetini bilmez. Verilmiş olmanın kıymetini bilmez.
Dur.
Kıymetini anlayabilmesi için ne olması lazım?
Kıy, kıy, kıy.
Onun da mahrumiyeti yaşaması lazım.
Dur dur kıymeti de boş ver. Varlığı da yokluğu da fark edemez.
Evet, fark edemez.
Yani ne yani çocuğu çok zenginim hatta öyle diyelim. Değil mi?
Hı hı.
Çok zenginim.
Ee, hiç yokluk yüzü görmedim. Dolayısıyla çocuk da hiç yokluk yüzü görmeden büyüyor.
Evet.
Fakirlik nedir bilmiyor.
Evet.
Bunu fakirlik nedir bilmesi lazım mı? Ee, zenginliğinin en azından farkında olması için bir kere lazım.
Yani kendisine verilen bir nimetin senin senin kıymetini anlayabilmesi için, senin ona verdiğin şeylerin farkına varabilmesi için o nimeti fark etmesi lazım. Nasıl fark edecek nimeti?
Bu bizim mutlakiyet şeyine gider ha.
Evet.
Yani eğer e, hiç kesintisiz zengin olursa bir adam, hiç kesintisiz ama bir gün para sıkıntısı, biraz para az eksikliği bile çekmemiş bir adam e, fakirliği bilmez.
Hı-hı. Evet.
Fakirliği fark edemez yani. Fakirliği fark edememiş bir adam zenginliğini de fark edemez.
Evet. Dolayısıyla nimeti fark etmez.
On numara. Dur şimdi hastalığa uygula bunu.
Yani şimdi sıhhat var ve sıhhatin full sıhhat var.
Full sıhhat var ama dedim ya, hiç hiç hasta olmuyorum. Oh mis.
Full sıhhat var ve Allah'ın sana sıhhat veren ismi var Allah'ın. Tamam mı?
Tamam.
Allah zaten sana sıhhati veriyor. Bunun fark edilmesini de istiyor.
Hmm.
Dolayısıyla ne olacak?
Hiç dişim bile başım bile ağrımamış olsa ve full bütün ömrümü öyle geçirip de ölsem üzerimdeki aslında çok büyük bir nimeti fark etmeden ölmüş olurum.
Evet. Yani sana Allah'ın bir esmasını tanımadan öleceksin.
Olmaz. Yani tanımak için geldiğimize göre olmaması lazım.
Olmaması lazım. Olmaması lazım. Olmaması lazım. Dolayısıyla yani hastalık bu yüzden var. Yani gerçekten insan düşündüğü zaman ben bir bağlıyorum çok kısa bir şekilde. Gerçekten insan düşünse Allah her şeye kadirdir değil mi?
Ha.
Yani sonsuz kudreti olduğunu kainata bak gör. Bin ta, bir tane insan yaratmakla bin, bin tane insan yaratmak arasında bir fark var mı? Yani yani sen şimdi insanı yaratmış, elini, kolunu, gözünü, her şeyi veriyor.
Ne bini ne milyonu.
Bazılarına vermemiş. Acaba yetmezliğinden mi vermemiş?
Bitmiş orada malzeme bitmiş falan.
Öyle bir şey olabilir mi?
Yok, mümkün değil.
O zaman verdiğinin bir hikmeti var değil mi?
Tabii. Öyle görünüyor yani.
Yani tam verebiliyorsa ve vermesi de mutlak kudretle oluyorsa o zaman vermemesinin bir anlamı var.
Yani
Vermemesi de demek ki o verilenin farkına vardırmak için verilmiş.
bu yine bizim mutlaklık şeyine e, gider. Eğer Allah'ın kudreti mutlaksa herhangi bir noktada eksikliği yapamaması diye bir şey yok.
Evet.
Dolayısıyla bir kişiyi mesela kolsuz yarattıysa üretim bandı orada uyudu işçiler yapam falan öyle bir konsept de olmadığına göre özellikle onu hani senin ha seni nasıl iki kollu yaratmış onu da öyle yaratmış.
Kastetmiş ona. Evet.
Mesela benim bir gözüm görmüyor.
Evet.
Çok az gözü görüyor veya. Onu bana ve ben öteki gözümün kıymetini çok iyi biliyorum bu sayede. Evet doğru. Kendimden örneğim ben.
Nimeti fark ediyoruz.
Nimeti fark ediyorum.
Dolayısıyla Allah'ın esmasını fark ediyoruz. Zaten onu fark ettikten sonra her şey bizimdir.
Olay bitmiştir efendim.
Ama bir şey daha söyleyeyim. Ben biraz zorlayayım seni. Haft bir dahaki program için.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Peki bazı insanlar sürekli kronik hasta.
Olmasın işte.
O niye var?
Ha bir dakika olmasın.
Bunu da bence bir dahaki programa konuşalım.
Hadi bakalım. Önümüzdeki programda görüşürüz efendim.
İnşallah.